Hadi oğlum göster kendini.
O VRG ile onu öldürün.
Hadi lan. Abi adam alanda bu arada. Adam alanda şaka gibi ya. Melihcan sağ sende, sağ kes.
Bir tek sağdaki kaldı. Bir tek sağdaki kaldı bu arada.
Tamam. Bekle bekle bekle.
Aynen.
Bekle. C4'üm var. Onu çıkartacağım oradan. Çekil.
Yumruğa da davet ediyorum.
Yumruk
Yumruk dur tamam. Geliyorum bekle. Dur, sırayla delikanlı gibi. Sırayla.
Sırayla.
Her zaman daha güçlü olduğun rakiplere karşı savaşamazsın evlat. Günü geldiğinde en az senin kadar güçlü olan rakiplerle de karşılaşacaksın. İşte o gün geldiğinde bu tekniği kullanman gerekebilir.
Gel bakayım ya. Dur şunları çıkart bakayım kardeşim.
Busta iç, busta iç.
Suat en iyi kullandığın silah
Öyle dur lan dur bekle bekle dur.
C4
Sırayla
Dur bekle şunları çıkart kardeşim.
Adama yapışıyor mu C4?
Tamam şunları yap. Hadi bakayım çekil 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 kenara çekil.
Hadi.
Ya lan.
Fight fight.
Ağzını kırdım. Eyvah.
Bu kötü oldu. Evet.
What?
İçecek de içiyor.
Suat dayak yeme.
Veysel ben halledeceğim onu bak şimdi. Önce bir yumruğunu ağaçtan dojlayacağım onu.
Hadi Suat.
Çok tehlikeli geliyor. Ağzını kırdım.
Hadi Suat. Kaçma bir daha.
Gel bakayım gel.
Smackdown'daki gibi Suat arkadaşı olarak dahil olacağım ha.
Bak geliyor. Hop dojladım.
Rakip öldürücü darbe için üzerine zıpladığında onu çalımlayarak altından geçeceksin. İşte rakibin gardının düştüğü an. Hızlı bir geri dönüş rakibin işini bitirecektir. Rakibin ne kadar güçlü olduğunun pek bir önemi yok.
Bak Smackdown'daki
Gel bakayım gel.
Alan geliyor, alan geliyor, alan.
Bak geliyor.
gibi Suat arkadaşı olarak dahil olacağım ha.
Hop dojladım.
Hop dodge.
Ağzına bak.
Lan hadi lan.
Hayır.
Alan bitiyor alan.
Bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha Suat.
Ağzını kırdım.
Helal be.
Bravo bravo.
Bizim boşuna en iyi kullandığımız silah yumruk değil lan.
Bravo.
Bu da bir inçlik vuruştur. Bunu vurdum muydu adamın felahı şaşar.
Şimdi normalde bu taktiği Weekend'de de yapmak isterim ama Weekend'de gelmiyor arkadaşlar ya. Niye gelmiyor anlamadım. Şanssızız. Haritalara eskisi gibi seçemiyorsunuz. Şimdi Kardan Adam kostümünün dediğim gibi kendi başına böyle bir karakter değil de oyundaki bir cisme benzemesinden dolayı bakın kocaman kafalı, kocaman vücut insana benzemiyor bacaklar dışında. O yüzden tutun çölde rastgele bir yere koyun yine iş yapar. Koş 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 koş. Uzi. Oy Uzi bu arada zalım bir şey biliyor musunuz? Neden zalım? Arkaya koyduğumuz zaman direktman yok oluyor. <laughs> Tamam. Aradığımız silahı bulduk. Şimdi şunları şuraya koyacağız şöyle. Heh. Değerli eşyaları. Tamam, silahların çok fazla yerini değiştirmeyeceğim. Silahların hepsi dimdik bakıyor olur bakın koyduğum zaman. Dikkat çeker. Biri geldi. Birileri geldi hatta. Allah'ım takım geldi ya. Sesi kısacağım, çok korkuyorum. <laughs> Ya korktuğumuza değmiyor arkadaşlar. Genelde yiyorlar ama ben yine de bir korkuyorum yani. Kafamıza sıkar da zıplarız diye. Bak hareketlere bakar mısın? Takımın hareketlere bak. Kostümün etkisini görüyor musunuz? Bak direktman taşıyor oyunu. Kostüm kendi başına da ben birazcık eşeklik ettim ya. <laughs> Enseye bir şaplak gelir mi? O karakterin animasyonu bana gözüküyor. Rakibe gözükmüyor bu arada. Böyle hani şey yapıyor ya, hareket falan yapıyor. Bunu rakip görmüyor. Tiplere bak ya. <laughs> Yalnız bunlar benim ağzıma tükürür. Az önceki gibi uzim de yok. En iyisi taklide devam. Bak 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 bak. Çok dönersem kafam dönüyor ama onu görüyorlar. O yüzden çok dönemem. Tiplere bak tiplere. <laughs> İşte sıktığından gidersin ya. Sıktığından gidersin. Ben sesi kısacağım. Çünkü görüp de kafama sıkabilir. Zıplamak istemiyorum. Bak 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 bak. Dur geri açtım.
Etrafımda döndüm lan. <laughs> Ya. <laughs> Ulan adam o kadar yedi ki ben şaşırdım ya. Pusuya atan benim, ben şaşırdım lan. <laughs> Manyak, kafa kırık çıktı. Adamın kafa kırık çıktı bu arada. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ben adamdan çok şaşırdım kendi pusuma ya. <laughs> Ben korkudan sıktım ona, biliyor musunuz? Ben orada sıkıp beklesem gene göremeyecek. Ya o kadar inanmış benim kardan adam olduğuma. Orada süs eşyası olduğuma. <laughs> Buradan sonra normal devam edebiliriz. Ne diyorsunuz? Kaskı alalım. Bunu kaldırsak ne oluyor? <laughs> Kardan adamın kafasını kaldırınca bence daha tatlı olduk. Pofidik bir karakter gibi oluyor ya. Yalnız bu kıyafetimin cüsseli oluşu rakibi çok pis aldatır, biliyor musunuz? Ağacın kenarından mesela benim pofidik göbeğim falan çıkar şöyle, tamam mı? Ona sıkarlar. Yani adamın sıkacağı noktayı ufaktan bir şaşırtabilir. Gene bir bot. Oho, ben çaldım. Adam sinirlenmiş olabilir bu arada. Şu adamı kızdırdık. Yere yattı bir de ya. <laughs> Neyse hadi bakayım. Şu mantara gideceğim ya. Mantarı tutacağım. Valla mantarlar genelde hiç güvenli değil. Ben size söyleyeyim. Yukarısı alttan daha geniş ya. Adam dibinize girdiği an hiçbir şey yapamıyorsunuz ikinci kattaysanız. Ama ben uslanmayacağım. Hatta yok ya, kulübeye oynayalım ya. Hadi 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 hapset onu. Hayda. Yalnız berilisi var bu arada. Berilisi var, beni alır bu yakın temasta.
Yakın temasta beni alması çok yüksekti. Çok korktum. Elimde berili görünce. Berili gavur gibi bir silah bu arada. Gavur gibi. Bir de yeni güncellemenin bizden neler götürdüğünü de görmüş oldunuz arkadaşlar. Eskiden arabayı patlatınca öne doğru fırlardı, hatırlıyor musunuz? Birisi şu taraftan sıktı bak. Şu karşı şeyde olabilir. Burada bir oyuncu var. Aa, geldi geldi geldi. Hadi bakayım. <laughs> Şunu bir korkutalım şöyle. Anam o ne lan? <laughs> Beni korkuttu. Tamam, orada adam ses yaptırdık. Ona şimdi saldıracaklar. Güzel. Birisi mantarda, diğeri nerede? Dördüncü önemli şimdi. Benim arkamdaysa sıkıntı büyük. Adamın yeri şu an 10 numara. Çukura bitiyor oyun. Ben acil yerimi değiştirmem lazım. Aşağıda mıymış? Adam aşağıdaymış. Şu pofidik göbüşü çıkaralım artık ya. Ya da hadi bunu çıkartmayalım. Bununla birinci olalım. O da bize bir şey olsun. Diğeri de aşağıda. Diğeri de aşağıda. Tamam. Aha da burada. <laughs> Hadi bakayım. Yani bilmiyorum, dediğim gibi 15 benim için bir kill rekoruydu ama resmen bir rezalet. Ben size söyleyeyim. Bu 15'in 6'sı mı 7'si mi ne oyuncu herhalde. Geriye kalan kısmı bot. Ama sonuç olarak eğlenceli miydi? Sıradan fena değildi be. Hadi bakayım, o kadar da hakkını yemeyelim. Eğlenceli diyelim. Kardan adam taklidini bir şekilde yedirdik. Ya şu weekend'i gelse diyordum. Bir videonun daha sonuna geldik. Gelecek günlerde, gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Hadi bakayım.